Herkese merhabalar. Ben operatör doktor Metin Altınkaya, genel cerrahi uzmanı ve meme cerrahiyim. Meme kanseri ile ilgili bilgilendirmeleri ve uyarılarımızı sürekli yapmaktayız. Bu ay Ekim ayı ve meme kanseri farkındalık ayı olması nedeniyle farklı bir konuya değineceğiz. Meme kanseri ve beslenme ilişkisini konuşacağız. Beslenme ve diyet uzmanımız Nihal Hanım sizi bu konuyla ilgili bilgilendirecek. Hoş geldiniz Nihal Hanım.
Teşekkürler, hoş bulduk efendim.
Meme kanseri birçok yaş grubunda görülebilmektedir. Yaşlılarda ve gençlerde olabilir. Menopoz sonrası ya da menopoz öncesi görülebilir. Yandaş hastalığı olanlar, normal bireyler, erkekler ve kadınlar toplumun her kesiminde görülebilmektedir. Şimdi sözü beslenme ve diyet uzmanımız sevgili Nihal Hanım'a bırakıyorum.
Öncelikle merhabalar. Böyle güzel bir etkinlikte beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar meme kanserine beslenme konusunda farkındalık kazandırmaya çalışacağım. 14 yıldır hastanemizde klinik hastalıklarda beslenme tedavisi uyguluyorum hastalarıma. Kanser tedavisi, gastrointestinal sistem hastalıkları beslenme, metabolik hastalıklarda beslenme, kilo alma, kilo verme, diyabet gibi birçok alanda danışanlarımıza hizmet vermekteyim. Beslenmenin bütün kanser türleriyle ilişkisi var. Beklenen 58 bin kanser vakasının ölümlerinin büyük bir kısmının beslenme yetersizliği, fiziksel aktivite yetersizliği, alkol ve sigara kullanımı, kilolu olma ya da obez olma durumu ile ilişkili olduğu çalışmalarda bildirilmiştir. Özellikle menopoz sonrası meme kanseri ile obezite arasında ciddi bir ilişki görülmüştür. Makul bir ağırlığa ve enerji dengesine ulaşılabilmesi ve sürdürülebilmesi, kanserden sağ kalanlar dahil tüm bireyler için birincil sağlık hedefimiz olmalıdır.
Peki Nihal Hanım, obezite dışında meme kanserini hangi yanlış beslenme tarzı tetikler?
Bütün sağlıksız beslenme davranışları aslında meme kanserini tetikler. Ama spesifik bir örnek verecek olursak, hayvansal protein kaynaklarının pişirme şekli, hazırlanış şekilleri kanser oluşmasında önemli bir rol oynamaktadır. Örneğin etin yanarak pişmesi sırasında oluşan pah önemli bir kanserojendir. Öte yandan yine yağların ne tür yağlar olduğu ve nasıl kullanıldığı da çok önemli. Hayvansal yağların hem obeziteyi dolayısıyla kanseri tetiklediğini biliyoruz. Kullanılan yağlar genellikle bitkisel omega 3, omega 9 açısından zengin yağlar olması gerekir. Diğer bir yanlış ise basit karbonhidrat tüketiminin fazla olması, rafine gıdaların fazla kullanılması da yine meme kanseri için önemli bir risk faktörüdür.
Peki neler yapmalıyız?
Mutlaka kişinin Akdeniz usulü beslenme dediğimiz beslenme şekliyle ideal kiloda kalacak şekilde beslenmesi gerekir.
Enerji dengesi, protein ihtiyacı, yağ ihtiyacı tamamen hastamızın durumuna bağlı olarak değerlendirilmelidir. Kompleks karbonhidratlar dediğimiz tahıl grubundan alınmalıdır. Yağlar ise mümkün olduğu kadar hayvansal yağlardan uzak durarak bitkisel yağlar tercih ederek diyetimizde dengelenmelidir. Özellikle omega 3'ün inflamasyonu önleme özelliği nedeniyle kansere karşı koruyucu etkisi olduğu çalışmalarda gösterilmiştir. Etkilenen dokuların onarımı ve yenilenmesi, sağlıklı bir bağışıklık sistemi için kişinin mutlaka ek protein ihtiyacı vardır. Hastanın iştahı, semptomları ve oral alımı göz önünde bulundurmalıdır mutlaka hesaplama yapılırken. Yeterli hidrasyon ve elektrolit dengesinin sağlanması için hasta mutlaka yeterli sıvı almalıdır. Bilinçsiz vitamin mineral takviyesi kesinlikle kullanılmamalıdır. Hastanın ihtiyacı doğrultusunda ek takviyeler yapabilir. Hatta hastalık sırasında ve tedavi sırasında mutlaka hekimine danışılarak yol alınmalıdır. Yalnız demir, folik asit ve B12 yetersizliği varsa ikamesi yapılabilir. Yalnız A, C, E, selenyum, koenzim Q10, çinko ve yeşil çay ekstresi kullanımı tartışmalı olduğu için hastalarımız bu takviyelerden uzak durmalıdır. Hastalarımız mutlaka vitamin mineral ihtiyacını meyve ve sebzelerden almalıdır.
Peki Nihal Hanım, eve ne götürüyoruz?
Şimdi hocam öncelikle bütün hastalıklarda olduğu gibi eve ilk götüreceğimiz şey her yaş grubunda ideal kiloda olmamız gerekti. Yani obez olmayacağız, kilolu olmayacağız. Fiziksel aktivite kesinlikle günlük yaşamın bir parçası olmalıdır. Bitkisel kaynaklara önem verilmeli, günde 2-3 porsiyon sebze meyve tüketilmesi hastalarımıza önerilmelidir. Alkol ve sigaradan mutlaka uzak durulması gerektiğini hastalarımıza öğretmeliyiz. En baştan beri söylediğimiz işlenmiş et, tütsülenmiş et, sosis, salam, sucuk, fazla tuzlu beslenmek, nitrit ve nitrat içeren besinler diyette yer almamalıdır. Bir de diğer bir önemli konu aflatoksin içeren küflü tahıllar, kuru baklagiller ve çerezden kesinlikle kaçınılmalıdır. Kişinin ihtiyacı doğrultusunda enerjisi planlanmalı, karbonhidrat, protein, yağ yeterli bir diyet olmalı ve mutlaka bir uzmandan destek almalıdır hastalarımız. Unutmayın, erken teşhis ve doğru beslenme hayat kurtarır. Hocam çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Nihal Hanım'ın dediği gibi erken teşhis hayat kurtarır. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.